Merhabalar kıymetli gençler. Üçüncü ünitemiz olan In the Kitchen ile alakalı on soruluk soru çözüm videomuza hoş geldiniz. Soruları P D F formatında videonun açıklama linkine bıraktım. İsterseniz videoyu izlemeden önce oradan soruları çözüp sonrasında videoyu izleyebilirsiniz. Veyahut da ben, e, soruları tek tek böyle üçer saniye göstereceğim. Videoyu duraklata duraklata soruları çözersiniz. Sonrasında videoyu izleyebilirsiniz. Hazırsanız öncelikle sorularımızı bir görelim. Bu bizim birinci sorumuz. Birinci sorumuza başlayalım. Sorumuzun köküne bakıyoruz öncelikle. Sorumuz bize diyor ki What is Zeynep talking about? Yani Zeynep ne hakkında konuşuyor diye bir soru sorulmuş bizlere. Bakalım Zeynep ne diyormuş? You need lentils, yani senin mercimeğe ihtiyacın var. Potatoes, patatese ihtiyacın var. Salt, onion, garlic, olive oil to cook lentil soup. Tuza, soğana, sarımsağa, zeytinyağına ihtiyacın var. To için. Niçin? To cook, pişirmek için. Lentil soup, mercimek çorbası pişirmek için senin bu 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 malzemelere ihtiyacın var diye bize ingredients'tan bahsediyor. Bakalım bakalım şimdi şıklarımıza. A'da ne diyor bize? The cooking time of lentil soup. Of zaten ın in ekiydi. Hemen kendinden sonraki kısma bağlıyoruz. Mercimek çorbasının cooking time'ı, yani pişirme süresi. Böyle bir bilgi yok. Zeynep bunun hakkında konuşmuyor. Bunu eliyoruz. Geliyoruz B şıkkına. Which kitchen tools, yani hangi mutfak aletlerine you need, senin ihtiyacın vardır, to cook, pişirmek için, lentil soup, mercimek çorbasını. E, mercimek çorbasını pişirmek için herhangi bir aletten, edevattan bahsetmemişti. Bunu da eliyoruz. Geliyoruz C şıkkına. The ingredients, yani malzemeler, to cook, pişirmek için mercimek çorbasını diyor bize. E, tam da Zeynep'in bahsettiği şeylerdi bunlar. Dolayısıyla cevabımız C oluyor. D şıkkına da bakalım bir. The process of cooking lentil soup, yani process süreç demekti. Mercimek çorbası pişirmenin süreci. Sürecinden bahsetmemiş. Şunu yapacaksın, bunu yapacaksın diye bir şey söylememiş. Sadece malzemelerden bahsetmiş. Dolayısıyla cevabımız C oluyor dedik. Gelelim ikinci sorumuza.
Evet, ikinci sorumuzun yine soru köküne bakıyoruz. Which two words, yani hangi iki kelime should we change? Biz değiştirmeliyiz to make, yapmak için, the lists, listeleri correct. Doğru. Listeleri doğru bir hale getirmek için hangi iki kelimeyi değiştirmemiz gerekiyor demiş. Bakalım soruya. In the two lists below, yani aşağıdaki iki tane listede you can see, görebilirsiniz some cooking methods, bazı pişirme yöntemlerini and kitchen tools ve mutfak aletlerini. Sol tarafta cooking methods, sağ tarafta kitchen tools görüyoruz. Bakalım pişirme metotlarında neler var? Bake, fırında pişirmek demekti. Burada olması gerekiyor. Grill, ızgarada pişirmek demekti. Bu da burada olması gerekiyor. Fry, yağda kızartmak anlamına geliyordu. Bunun da burada olması gerekiyor. Rolling pin, merdane demekti. Bu burada olmuyor. Bunu eleyelim. Boil de haşlamak demekti. Bunun da olması gereken yer burası. Gelelim kitchen tools'a. Spoon, kaşık bir mutfak aletidir. Grater, rende demekti. Bu da burada olması gerekiyor. Roast, fırında kızartmak demekti. Bu bir yemek pişirme metodudur. Cevabımızı da bulmuş olduk böylece. Diğer kelimelerimize de bakalım. Bowl, kase demekti. Bu da burada olması gerekiyor. Frying pan ise kızartma tavasıydı. Bunun da yine burada olması gerekiyor. Cevabımız rolling pin ve roast olacak. Dolayısıyla B bizim doğru seçeneğimiz. Gelelim üçüncü sorumuza. Öncelikle soru köküne bakıyoruz. During a cooking course. During esnasında demekti. Cooking course yani bir aşçılık dersi sırasında the teacher answers. Öğretmen cevap veriyor. The participants, katılımcıların questions, sorularına cevap veriyormuş öğretmenimiz. Which of the replies below, yani aşağıdaki cevapların hangisi could not be, olamaz the teacher's answer. Öğretmenin cevabı olamaz diyor. Dört kişi var yukarıda gördüğümüz gibi, bunlar sorular soruyorlar öğretmenlere. Öğretmen üçünün sorusunu cevaplıyor. Bir tane sorunun cevabı yok şıklarda, onu bulmaya çalışacağız. Hemen ilk sorumuza bakalım. What should we do? Yani biz ne yapmalıyız after'den sonra? Neyden sonra? Spreading the tomato sauce. Domates sosunu spread ettikten, yani sürdükten sonra biz ne yapmalıyız? Bakalım şıklarımıza, bunun cevabı var mı? A'da ne diyor? We should serve. Biz servis etmeliyiz. It hot. Onu sıcak bir şekilde with ile ne ile? Ketçap. Ketçap ile onu sıcak bir şekilde servis etmeliyiz diyor. E bu, bu sorunun cevabı değil. Gelelim B şıkkına. We should put, biz koymalıyız. Some cheese, biraz peynir koymalıyız. On top, üstüne of the sauce. Sosun üzerine biraz peynir koymalıyız. Gördüğümüz gibi bu sorunun cevabıdır bu. Dolayısıyla B şıkkını eliyoruz. Gelelim hemen bir diğer sorumuza. Do we need five or six mushrooms? Mushrooms mantar demekti. Ne diyor? Bizim beş tane mi yoksa altı tane mi mantara ihtiyacımız var? Hemen C şıkkına baktığımızda five is enough cevabını görüyoruz. Yani beş yeterlidir diye. Dolayısıyla bu da bu sorunun cevabı. Bunu da eliyoruz. Şöyle B ve C şıkları elenmiş olsun. Gelelim diğer sorumuza. How long, ne kadar süre does it take, alır, sürer, to cook, pişirmek, the pizza? Pizzayı pişirmek ne kadar sürer diye bize bir soru sormuş. Geliyoruz D şıkkına. We need to cook it. Bizim onu pişirmemiz gerekiyor for twenty minutes. yirmi dakika pişirmemiz gerekiyor diyor. Dolayısıyla D şıkkını da eliyoruz. Bunun da cevabı var. Ve son sorumuza da baktığımızda which kitchen tool do we need? Hangi mutfak aletine biz ihtiyaç duyarız to make it? Onu yapmak için. A şıkkına baktığımızda onu sıcak bir şekilde ketçapla servis etmeliyiz diyordu. Son sorunun cevabı olmadığı için cevabımız A oluyor. Gelelim diğer sorumuza. Which option, yani hangi seçenek is correct, doğrudur, to fill, doldurmak için the blanks, boşlukları above. Yukarıdaki boşlukları doldurmak için hangi seçenek doğrudur diyor. Hemen bakalım yukarıya. To make, yapmak için a tasty omelette, yani lezzetli bir omlet yapmak için you should put some butter, yani sen koymalısın biraz tereyağı into a pan, bir tavanın içerisine and blah blah it, onu bir şey yapmalısın. Tereyağı ne yapılabilir acaba? Hemen bakalım şıklarımıza. Melt kelimesini görüyoruz ki melt eritmek anlamına geliyor. Buraya cuk diye oturuyor. C şıkkında da yine melt kelimesini görüyoruz. Ama B ve D şıklarına baktığımızda biz rinse kelimelerini görüyoruz. Rinse suda yıkamak anlamına geliyordu. Tereyağını tavaya koyup suda yıkamayız. Dolayısıyla B ve D şıklarını eliyoruz burada. Hemen devam edelim. Then daha sonra you should put, sen koymalısın two eggs, iki tane yumurta and ve bir şey yapmalısın them, onları, onları bir şey yapmalısın. For about yaklaşık three or four minutes, yaklaşık üç dört dakika. E tereyağını erittik. Yumurtaları ne yapacağız tavanın içinde? Tabii ki de kızartacağız. Hemen bakalım. Boil haşlamak demekti. Olmaz. Knead hamuru yoğurmak anlamına geliyordu ki zaten B'yi elemiştik. Fry kelimesi yağda kızartmak demekti. Cevabımızı bulduk. C şıkkı oluyor. Steam kelimesi ise buharda pişirmekti. Zaten D şıkkı da elenmiş bir şıktı. Gelelim devam edelim. After that, ondan sonra you should, sen melimalısın. Ne yapmalısın? Sprinkle, serpmelisin some salt, biraz tuz onto it, onun üzerine. Cevabımız zaten C oluyor ama A şıkkında pour, o da dökmek demekti. Ee, onlara da bir bakalım. Add eklemek demekti. Mesela sprinkle yerine add de olabilir. Ee, roll da yuvarlamak, dürmek anlamına geliyordu. Bu kelimelerimizi de es geçmeden bir görelim ve diğer sorumuza geçelim. Cevabımız C oldu. Evet, bir diğer sorumuzun hemen soru köküne bakıyoruz. Which of the following questions? Yani aşağıdaki soruların hangisi can be olabilir? Fatma's question. Fatma'nın sorusu olabilir diye bir soru. Hemen bakalım yukarıya. I love eating baklava. Yani ben baklava yemeyi severim, bayılırım baklava yemeye. It is my favorite dessert. O benim favori tatlımdır demiş Zeynep.
Fatma ne söylüyor? Hmm, I never prepared it before. Ben daha önce hiç hazırlamadım onu diyor. Sonra bir soru soruyor. Zeynep de cevap veriyor Fatma'nın sorusuna. First, ilk önce melt the butter, tereyağını eritiyorsun in a small pot. Yani küçük bir tencerenin içerisinde tereyağını eritiyorsun diyor. Second, ikinci olarak place the phyllo sheets, yani bu yufka yapraklarını diyor place ediyorsun, yerleştiriyorsun in a tray, bir tepsiye, and brush ve fırçalıyorsun each layer with melted butter. Yani brush fırçalıyorsun her katmanı with ile ne ile erimiş tereyağı ile her katmanı fırçalıyorsun nokta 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 diye tarifi e, devam ettiriyor. Fatma da ne cevap veriyor? It is not easy, kolay değilmiş. I prefer eating them, not preparing diye bir cevap veriyor. Ben onu yemeyi tercih ediyorum, hazırlamayı değil diye bir cevap veriyor. Şimdi Zeynep Fatma'nın hangi sorusuna o pişirme sürecinden e, bahsederek bir cevap vermiş olabilir? Hemen bakalım şıklarımıza. How much butter do we need? Bizim ne kadar tereyağına ihtiyacımız var? E bundan bahsetmiyor. How do you prepare baklava syrup? Baklavanın şerbetini, şurup şerbet demekti. Şerbetini sen nasıl hazırlarsın? E böyle bir cevap da yok. How long, ne kadar süre does it take, alıyor, sürüyor to cook it, onu pişirmek. E, süresinden de bahsetmemiş. How do you cook it? Sen onu nasıl pişiriyorsun? Yani yapılış sürecini sormuş Fatma D şıkkında. Zeynep de ona göre cevap vermiş zaten. Cevabımız D oluyor diyelim. Gelelim altıncı sorumuza. Which of the pictures below, aşağıdaki resimlerin hangisi is not değildir an activity, bir aktivite that we do, bizim yaptığımız aktivite derken hani bunu eylem diye de çevirebiliriz. Yaptığımız bir eylem değildir. Bizim yaptığımız while preparing, hazırlarken a dish or a drink, bir yemek veya bir içecek hazırlarken yaptığımız eylemlerden bir tanesi değildir. Fiillerden bir tanesi değildir diyelim. E, A şıkkına baktığımızda A şıkkında soğanı kesiyor. Yani bir cut eylemini görüyoruz. E biz bunu yemek yaparken görebiliyoruz. A'yı eleyelim. C şıkkına baktığımızda drain yani süzmek e, eylemini görüyoruz. E bu da yemek pişirirken yapılabilecek bir aktivitedir, eylemdir. Bunu da eleyelim. D şıkkında mash yani püre haline getirmek, ezmek eylemini görüyoruz. E bu da yine yapılabilecek bir işken B şıkkında biz olive oil yani zeytin yağını görüyoruz sadece. Bu bir şeyin adı. Herhangi bir eylem yok burada. Dolayısıyla cevabımız B olmuş oluyor diyelim.
Evet, gelelim yedinci sorumuza. Bize ne sorulmuş hemen bakalım. Which of the following numbers, yani aşağıdaki numaraların hangisi shows, gösterir the correct order, doğru sıralamasını of the recipe, tarifin doğru sıralama, sıralamasını bizlere gösterir diye bir soru sorulmuş bizlere. Şimdi şıklarımıza baktığımızda bütün şıkların iki ile başladığını ve üç ile bittiğini görüyoruz. Zaten hemen buraya da baktığımızda first ve finally ifadelerini görüyoruz. First ilk önce demekti, finally ise son olarak demekti. Direkt olarak hani bunlar bizim böyle giriş ve kapanış cümlelerimiz diye bize gelebilir ama e, soru çözerken mutlaka bütün cümleleri okuyup o şekilde karar verin. Çünkü bazen aldatmalar olabiliyor. Mesela ne diyor? First boil some water in a pot demiş cümlemizde bize. Biraz suyu bir tencerede kaynat diyor bize. Pastayı görüyorum, yine makarna tarifinden bahsettiğini anlıyorum. Makarna için su kaynatmamı istiyor ilk olarak. Ama mesela bunun öncesinde bize şöyle bir cümle de söyleyebilir. E, makarna tarifi, makarna yapmak çok kolaydır. Nokta. Bu bizim mesela birinci cümlemiz olabilir. İlk önce biraz tencerede suyu kaynatacağız. Bu bizim mesela ikinci cümlemiz olarak da sıralanabilir. Böyle aldatmalar yapabiliyorlar. Haberiniz olsun. Evet, şimdi gelelim bakalım. iki ile başlıyormuş zaten. First boil some water in a pot. Yani ilk önce biraz suyu haşlayacakmışız biz te- bir tencerenin içerisinde. Bu bizim birinci aşamamız. Hemen şuraya bir yazalım. Şimdi sonrasında ne gelebilir? After that drain the pasta diyor ilk cümlede. Daha sonra makarnayı süz. E bu gelmiyor. Gelelim dörde. Next cook for fifteen minutes. Yani on beş dakika bizden pişirmemizi istiyor. Ama daha makarnayı koymadık suyun içerisine. dört de olmaz. Gelelim beşe. Then put the pasta into the water. Bizim aradığımız cevap işte burada. Daha sonra koy makarnayı suyun içerisine diyor. Yani beş numara olacak. Buradan D şıkkını eleyebiliyoruz zaten. Çünkü A, B, C beş ile devam ederken D dört ile devam ediyormuş. Devam edelim. Makarnamızı koyduktan sonra ne yapacağız? Tabii ki de dörtteki aşamayı yapacağız. Next cook for fifteen minutes. on beş dakika pişireceğiz makarnayı. Hemen şöyle dördü arayalım. dörtte sadece A şıkkında var bakın. B ve C'de olmadığı için bunları da eliyoruz ve cevabımız A olmuş oluyor. Sonrasında bir geliyormuş. After that drain the pasta. on beş dakika piştikten sonra makarnayı drain yani süzecekmişiz. Sonrasında altı geliyormuş. Then put the pasta on a plate. Sonra makarnayı koyacakmışız on a plate, bir tabağın üzerine ve üç numara finally serve it hot with tomato sauce. Domates sosuyla onu sıcak bir şekilde e, servis et diyor. Cevabımız A olmuş oldu. Evet, gelelim sekizinci sorumuza. Pancake recipe yani pancake crepe tarifi diye bir e, tarif görüyoruz. Soru köküne bakalım hemen. Which of the ingredients below, yani hangisi of an inekiydi? Aşağıdaki malzemelerin hangisi is not değildir in the pancake recipe?
Pankek yani krep tarifinde yoktur, değildir. O tarifte yer almıyor. Olmayan malzemeyi bulacağız. Ee, hemen bakalım bakalım. First, ilk önce mix the flour, yani unu karıştır. Sugar, şekeri karıştır. And baking powder in a bowl. Bir kabın, bir kasenin içerisinde kabartma tozunu, şekeri, unu karıştır diyor. Biz B şıkkında mesela flour yani unu görüyoruz. O zaman B'yi eliyoruz. Devam edelim. Second, ikinci olarak add the egg, yumurtayı ekle, and milk ve sütü ekle. C şıkkında da sütü görüyoruz. Bunu da eleyelim. Devam edelim. Then whisk the mixture. Whisk çırpmak anlamına geliyordu. Karışımı çırpın diyor until e kadar. Ne olana kadar? It becomes smooth. Smooth yine kitabımızda da bolca geçiyordu. Pürüzsüz olana kadar e, karışımı çırpacakmışız. Next, daha sonra heat a pan, bir tavayı ısıtacakmışız and pour a small amount of the mixture into it. Yani pour, dökün, a small amount, küçük az miktar, amount da miktar demek, of the mixture, karışımdan, into it. Onun içerisine küçük bir miktar tavanın içerisine dökün diyor. After that, ondan sonra cook the pancake, pankeki yani krebi pişirin until bubbles appear. Öyle bubble baloncuk demek, appear de görünmek, ortaya çıkmak demek. Baloncuklar böyle ortaya çıkana kadar pankeki, krebi pişirin. Then sonra da flip it, yani onu döndürün. Finally, son olarak ise cook the other side, diğer side kenarını, yanını, diğer yanını da tarafını da pişirin diyor. And serve it ve onu servis edin with honey or chocolate. Bal veya çikolata ile servisini edin diyor. E, bal da e, tarifte yer aldığı için, butter yani tereyağı yer almadığı için cevabımız D oluyor diyelim. Gelelim dokuzuncu sorumuza. Which of the following words, yani aşağıdaki kelimelerin hangisi completes, tamamlar the blank boşluğu above, yukarıdaki boşluğu tamamlar diye bir soru. Meryem soruyor, how do you prefer, nasıl tercih edersin eating, yemeği, potatoes. Patatesi nasıl yemeyi sen tercih ediyorsun? Ayşe de cevap veriyor, I know it is unhealthy. Biliyorum onun sağlıksız olduğunu, but ama I prefer, ben tercih ediyorum, blah blah them, onları bir şey yapmayı. Şimdi sağlıksız bir metot bulacağız. Frying, yağda kızartmak demekti. Sağlıklı bir metot olmadığını da biliyoruz. Dolayısıyla cevabımız direkt A olmuş oluyor. B, C ve D'ye de bakalım. Boiling, haşlama demek, sağlıksız bir yöntem değil. Baking, fırında pişirmek demek. Bu da sağlıksız bir yöntem değil. Mashing de ezmek, püre haline getirmek demek. Bu da sağlıksız değil. Öncesinde boil ediyoruz, haşlıyoruz çünkü. Cevabımız A olmuş oluyor. Fry yani yağda kızartmak oluyor diyelim.
Gelelim son sorumuza şimdi. Yine soru köküne bakıyoruz. Which of the following questions, aşağıdaki soruların hangisi should Mark write? Mark yazmalıdır on the net. İnternete hangi soruyu yazmalıdır Mark? Bakalım Mark'ın derdi neymiş? Mark diyor ki I want to learn. Ben öğrenmek istiyorum. The best mango cake recipe. En iyi mango keki tarifini öğrenmek istiyorum. So, dolayısıyla I search for it. Onun için araştırma yapıyorum on the net. İnternetten. What should I write to learn it? Ne yazmalıyım to için learn it? Onu öğrenmek için ben ne yazmalıyım diye bir soru. Hemen bakalım A'ya. What is the main ingredient? Ana malzemesi nedir of the best mango cake? En iyi mango tarifinin ana malzemesi nedir? E böyle bir şey aramıyor Mark. Tarifin kendisini arıyor. En iyi tarifi arıyor. A'yı eliyoruz o yüzden. B'ye bakalım. How should I serve? Ben nasıl servis etmeliyim the best mango cake? En iyi mango kekini nasıl servis etmeliyim? E böyle bir şey de aramıyordu Mark. C'ye bakalım. How can I prepare? Ben nasıl prepare yani hazırlayabilirim the best mango cake? En iyi mango kekini ben nasıl hazırlayabilirim? Mark'ın yazması gereken soru C şıkkındaki soru. Gelelim D şıkkına. Which cooking method should I use? Ben hangi pişirme metodunu kullanmalıyım to make, yapmak için the best mango cake? En iyi mango kekini hazırlamak için hangi pişirme metodunu, yöntemini kullanmalıyım diye sormuş. Nasıl yapması gerektiğini değil. Hani bu biraz böyle insanın kafasını çeldiriyor ama bakın burada pişirme metodunu, yani bake mi edeyim, fırında mı pişireyim yoksa ocağın üzerinde mi pişireyim, ne yapayım ee, diye bir cooking method. Sadece pişirme sürecine spesifik özel bir soru olduğu için D şıkkını da eliyoruz. Bize aslında tarifi lazım. Nasıl? Bütün aşamaları lazım yani. Cooking method'ını da dahil edecek bir şekilde sürecini bize söylemesi lazım. Dolayısıyla C bizim burada doğru seçeneğimiz oluyor diyelim. Evet, üçüncü ünitemizle alakalı soru çözüm videomuzun da böylece sonuna gelmiş bulunuyoruz. Sorularda bilmediğimiz kelimeler varsa mutlaka bunları öğrenmeye çalışalım. Yoksa bu soruları çözmenin bizlere pek bir faydası olmaz. Haberiniz olsun diyelim ve dersimizi burada sonlandıralım. Umarım sizler için faydalı bir ders videosu olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.